Merhabalar. Bugün sizlere iktidar, meşruiyet ve egemenlik hakkında yaptığım bir araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. İktidar kavramı birey veya toplumun başka bir birey veya topluluk üzerine kendi istediklerini yapabilme ve yaptırabilme gücüdür. Siyaset disiplini içerisinde iktidara daha genel bir anlam yüklenmiştir. İktidar bir devletin içindeki tüm birey ve gruplar üzerindeki hakimiyeti kapsamıştır. Siyaset iktidarı diğer iktidar unsurlarından ayıran en önemli özellik ise meşru olma gücüdür. Meşruiyet, siyasi iktidarı yönetenler, yönetilenler için makul seviyede olması için halkın rızasına dayandırmasıdır. Bir diğer deyişle iktidar ile toplum arasında karşılıklı rıza ile yapılan sözleşmedir. Egemenlik kavramı en üstün iktidar anlamına gelmektedir. Jean Bodin egemenliği birçok ailenin ortak çıkarlarının egemen bir güçle yönetilmesi olarak tanımlar. Günümüzde ise egemenlik anayasa aracılığıyla sınırlanmakta, güçler ayrılığı ilkesiyle bölünmekte ve seçimler aracılığıyla devrilmektedir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşçakalın.